Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, motor testimiz Husqvarna dört yüz kırk beş görüyorsunuz. Bu makinenin üzerine ağaç düşmesi sonucu fren kolu kırılmış ve starta şey yan kapakta bir sıkıntı oluştuğunu söyledi müşteri ve servise götürmüş. Kapak e, freninden kurtaramamışlar herhalde. Zincir dönmüyordu diyor. Şimdi bize geldi bu Karadeniz bölgesinden ama hangi yerden geldiğini bilmiyorum. Burada bir akrabası getirdi. Şöyle izah edeyim. Makinenin fren çemberini sökmek yerine ya da oradaki freni geriye çevirmek yerine komple içerisindeki yay, mafsal, işte atıyorum sekmanlarını falan komple sökmüşler arkadaşlar. Ve şuradaki dört tane parçaya yapılacak masraf beş yüz lira tutuyordu. Bugünkü döviz kurundan bahsedelim, hatta dün. Nitekim fren kolu da giriyor işin içerisine. Gel gelelim komple kapak böyle bütün haliyle altı yüz lira arkadaşlar. Bundan bahsetmek istedim. Fren kolu da bu. Buradan kırılmış fren kolu. Haliyle bu parçayı sökmesine gerek yoktu. Freni dediğim gibi geriye çekip e, bu problemi kaldırabilirdi ortadan. Hatta fren çemberini de sökebilir. Müşteriye de verebilirdi. Ki en şeyi de gel gelelim bu malzemeleri söktün. Madem ki geriye bir poşete koy, geri ver. İçerinde olmayan malzemeler, yani motor üzerinde olmayan, şöyle çevireyim. Buradaki parça, şu vidalar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pozisyon plastiği, pozisyon yayı. Bu yayın altına, şey şuradaki frenin altına geliyor, şuraya takılıyor. Haliyle bu malzemenin hiçbirisi yok. Ve şu an itibariyle bin elli lira civarında bir masraf çıkıyordu. bin liraya anlaştık müşteriyle parça olarak. Görüyorsunuz masrafı. Yani üç yüz liraya bitecek ya da üç yüz elli liraya bitecek bir masraf komple bin lirayı gördü. Sizlere de yani bahsetmek istememin sebebi, hani bu tarz bir sıkıntı yaşarsanız böyle malzemeleri söktüklerinde geri isteyin. Az buz para değiller bu malzemeler. Haliyle bütçenizi zorlar. yüz lira farkla komple kapak alabiliyorsunuz. Zincir germesi, fren çemberi, içerisindeki yay, şu mafsal bahsettiğim, şimdi birazdan poşetten açacağım. Zincir germede sıkıntı yok sadece. Biz mantık yürüttük de şey yaptık. Aşağı yukarı zaten beş yüz lira tutuyordu. Haliyle İlkay tutar mısın dostum? Şöyle bir açalım. Siz siz olun. Malzemeleri bu şekilde söktürmeyin. Fren çemberi ya da frende mi kalıyor? Kolda sıkıntı var. Fren çemberini söktürün. Dışarıya sadece basit bir çember. Şu vidaları alıp sökülebiliyor. Tekrar tüm malzemeleri geriye dizdirin. Farklı bir şekilde sıkıntı yaşamazsınız zaten. Şimdi ilk başta fren kolunu takacağım. Yani vidalarına varana kadar sökmüşler. Hiç gerek yokken.
Şöyle malzemeyi buraya takıyoruz arkadaşlar. Pozisyon malzemesi bu frenin. Parmağımda da şurada tam bir yanık var. Şimdi şöylece bir tutturacağım. Sıvıra sıkacağım. Buraya gres, gres sürmüş olsak çok toz toplar diye az bir şey hafiften rahat çalışması için sıvı gres tutacağım. Onu koy kenara, ben onu ararım. Bu şekilde sıvı gres sürerek işlemi çözebiliyorsunuz. Rahat çalışıyor en azından. Tabi biz birazdan bunu benzinle dışarıdan sileceğiz. İçinde kalan kısım tekrar rahat ettirecek. Buradaki yayın amacı bu fren kolunun şu şekilde belli bir konumda kalmasını sağlıyor. Yoksa elinizi böyle dövüyor. Bir tane beş yüz elli husqvarna yapmıştık. Şurada bir parçası kırıktı. Haliyle kullanıcı elime vurup duruyor diyor. Canımı yakıyor diyor. Fren kolu gelecek orada. <clears throat> Şimdi kılavuzun ve zinciri takacağız. Kısa olsun. Bir video, bilgilendirme videosu olsun istedim. Şuralarını muhakkak belli bir sürede bileyleyin arkadaşlar. Buralar şişme yapmış. Şimdi temizleyeceğim oralarını taş motoruyla.
Ben
Oğlum sen oraya koy, ben şey yapacağım. Arayacağım onları birazdan. Arasınlar. Bu şekilde taş motoruna sürterek temizleyebilirsiniz, eğleyebilirsiniz. Sen ne oldu lan, ne yapıyorsun ya?
Anahtar veriyor ya.
He?
Mustafa anahtar veriyor.
Ha, anahtar. Böyle bir şey mi oldu? Bu kapak da yedek parça olacak. Bu kısımların zımpara ya da hani eğlemesini yapmazsanız belli bir sürede metal eğiliyor eğiliyor, en son kırılıyor. Burada çapaklar oluşuyor. Şu iç kısmını da temizleyelim.
Makinenin sıkıntısı buydu. Sadece bahsetmek istedim. Video çekmek istedim açıkçası sizlere. Şimdi işten anlamayan arkadaşlar oluyor. Söktürüyorlar malzemeyi. Daha sonradan ne kadar bir masrafla karşılaşacaklarının farkında değiller. Kapağı görüyorsunuz. Bütün bir parça. Zincir germesi falan hepsi üzerinde. Gıcır gıcır. Bu anahtarı alalım. Kılavuzu taşladığınız zaman buralardan kıvılcım çıkabilir. Bilhassa karanlık havada, yani akşam saatlerinde görebiliyorsunuz. Korkmayın, bir problem yaşatmaz size. Kapağımızı taktık. Fren kolumuzu taktık. Motorun basit bir temizliğini yapmıştık. Hava filtresini temizleyip takalım arkadaşlar. Şöyle benzin sıkıyorum. Birkaç sen ver onu bana. Al bunu. Şimdi ellerimde benzin oldu. Şöyle sileyim üzerime. Şu yeleği giymemin sebebi de polar olduğu için üzerime siliyorum, böyle el bezi gibi iyi oluyor. Genelde o, o sebepten üzerimde duruyor bu yelek. Şöyle koyayım kamerayı. Ya asıl amacım, bahsetmek istediğim durum, fuzili motorun üzerinden parça sökülmemesi. Şimdi hava filtresinin gelmesini bekleyeceğiz. Sonra kapağı takacağız arkadaşlar. Boşu boşuna şu dövizin artık artmış olduğu dönemlerde, şöyle biraz aşağıda durayım, Ee, bir dünya para harcanıyor. Böylece taktık. Motor çalışıyor mu bilmiyorum. Arıza durumuyla alakalı bir bir şeyden bahsetmediler ama az bir şey benzin koyup çalıştıracağım. Sen kamerayı al istersen dostum.
Çalışıyor, sohbet ediyor motor. Sanki ateşlemede sıkıntı var gibi. Bir de bujiye bakalım. Bujinin ateşlemesi iyi ama içinde kullandığı yakıt yağ şöyle temizleyeyim. Ya da hiç temizlemiyorum, yenisini takayım. Şimdi o kadar yol gidecek. Buji değişmedi muhabbeti olmasın. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Nedir o? İçerisinde kullandığınız yağlar orijinal olmasına gayret gösterin. Egzozdan falan baktığım kadarıyla ki buradaki filtre tıkanmış, büyük bir ihtimal sökmüşler. Kıvılcım önleyici var ya. Ee, kurum tutmuş bakın buralar. Şurada hafiften bir yağ dökeyim. Şu aşağıya da dökeyim. Bakalım şimdi çalışacak mı?
Gördüğünüz arkadaşlar, bu işi de patlak. Aslında düzgün ateşliyor ama çalışıp stop ettirdi. Ha dedim bobin arızası var herhalde. Bunlar da bir ara çok meşhurdu bobin arıza muhabbeti. Ama şu sıralar artık denk gelmiyor. Tekrar çalıştıralım. Evet, bu makine de tamam. Yan kapak komple değişti. Diğer eksiklerini giderdik. Bu işini atalım içerisine. Başka yapacak bir durum söz konusu değil. Çünkü bir arızadan bahsetmediler. Sadece eksik malzemelerden bahsettiler. Ee, İstanbul'un belli bölgelerinde de bulamamış malzemeyi. Bizde de yan kapak yoktu sadece. Fren kolu falan vardı. Onları da üzerine montajladık. Kapağı da getirdik. Bugün geldi zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi bu tarz e, onarım ya da kırıklarda falan malzemeleri komple söktürmeyin. Söktürülen malzemelerin hepsini kendiniz geri isteyin arkadaşlar. Çünkü bazen maliyeti çok yüksek size yansıyabiliyor. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.